Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte.
E, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, şey yapıyoruz. Bir tane evsiz bir kız kardeşiyle birlikte ve annesiyle birlikte sokakta yaşıyorlar. Ve bir tane hayvan görüyorlar. Devamını zaten görürsünüz. Başlayalım.
Bir.
<laughs> Gelin. Eğer bir dakika arkadaşlar. Özlerim arkadaşlar, bir şey demem lazım. Anneleri ölüyormuş arkadaşlar. Çünkü anneleri çok büyük olduğu için kameraya sığmaz. Evet, başlayalım. Evet, gelin hadi. Kardeşlerim gelin. Geldim abla. Evet, e, yeni bir yorgan buldum. Umarım seversiniz. Pardon, dur, ters yüzmüş. Çok güzel. Sı- sıcacık ama birazcık sert işte. Sert olacak zaten ya. Hadi yatın çocuklar. Hadi hadi. Tamam abla. Tamam. Akşam olur ve olaylar başlar. Hmm. Sen de nesin böyle?
Hmm.
Sen nesin be?
Ben şanslı bir hayvanım.
Ne? Bir dakika. Ne? Şans mı? Şans diye bir şey yok bir kere. Sadece hayvanlar konuşamaz. Sadece ona şans denir yani. Ama senin şanslı olduğuna pek inanmıyorum.
Bir şey bitti ya.
Dileyim ne dilesem. Tamam. Bir tane hmm, tamam diledim. Ya, yalan işte. Ne oluyor ya? Ne? Cidden böyle ev mi olur ya? İğrenç bir ev bu. Iy.
İstersen yok edeyim.
Tamam etme. Şanssız olduğun belli ama. Hadi git git, tamam git üf. Çocuklar, çocuklar hadi kalkın. Evimiz var artık. Ev mi? Aa, çok güzel bir ev bu. Hemen gir gir gir. Aa, çok güzel oda da var. Şunları taşıyayım bari. Bu da şey olur, bahçe evi. Heh.
Ben de evime, ayağına dünyana gittim. Sonra benim ayağım yok. Neyse ben evime gideyim.
Vay canına, ev çok e, çocuklar var. Neyse. Ev güzel değil mi? Ev çok güzel değil mi çocuklar? Bayıldım. Aha yemek bile var. Aha koltuklar yumuşacık. Çok güzel abla, nasıl aldın bu evi? Ya çalışarak aldım. Aha yataklar yumuşacık. Bir sürü yatağımız var artık. Çok güzel. Çok mutluyum artık. Bir sürü yatağımız var. Oha üç tane ayrı yatak. Çok iyi. Ben bununla yatacağım. Üf. Tamam ya. Aa, bu çok yumuşak. Ben bununla yatacağım. Gece olunca. Ay sen yine mi geldin? Üf. Şanslı manslı değil misin? Çok susadım ya.
Bir şey istemiyor musun?
Mut mutfa... O ses neydi?
Bir şey istemiyor musun daha diye?
Şanssız mısın nesin? Bize alt üstü bir ev verdin. Para versene para.
Tamam. Y S S kapıdaki kim?
A açıklaya açıklayabilirim. Sen ciddi misin? Neyi açıklayacaksın? Bize bu bunca zamandır hepsini saklıyormuşsun ya. Melisa.
Onu unutabileyim ama eviniz her şey her şey gider. Onu unutabileceğim ama eviniz her şey sinebilir.
Sen ne kadar şanssız birisin ya. Ve güya şanslısın değil mi? Bırak, bırak bizi. Ben çalışarak paramı kazanırım.
Çok büyük bir hata yapıyorsunuz.
Tatlım. Ne tatlım matlım. Bırak beni. Ben gidiyorum bu evden. Yatağımı alayım. Gidiyorum ben bu evden. Sen ne saçmalıyorsun? Nerede kalacaksın ha? Hı? Nerede kalacaksın? Söyle bakayım. Nerede kalacaksın? Söyle. Ha? Söyle bakayım nerede kalacaksın? Sokakta eskisi gibi şu koltuğu da alacağım. Hı, tamam mı? Şşt, mini uyan. Üzüm. Efendim. Ne oluyor ya? Bende mi kalacaksın onda mı? Nasıl yani? Şimdi boş ver. Bende mi kalacaksın onda mı? Hı. Sende. Hı, aferin. Gel bakayım. Hadi senin yatağını da alalım. Hadi gel. Gidelim. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Kavga ettik, o yüzden gidiyoruz bu evden. Hadi görüşürüz.
Bir ay sonra. Artık şu evi yenileyim bari gittiklerine göre. Diğer yatağı da alayım bari. O, o, o şey bana ne demişti? Ah, aklıma geldi. Tamam. Onu bulursam belki bir ümit bile olsa geri getirebilirim her şeyi geriye. Üf, ya da demesem mi, çok şanssız birim. Neyse, denemekten zarar gelmez. Diyeyim bari. Bu ne ya? Yuh. Hey. Pardon seni. Hey şanssız çocuk. Hayvan ya da her neyse. Bir gelsene.
Sen benim hayvanımı nasıl edersin?
Ne hayvanı ya? Şanssızın teki bir gez, gelsin, onunla bir şey konuşmam lazım. Hem sen hayırdır?
O benim hayvanım. Bu da benim küçük küçük oğlan ve süper çocuk.
Ay üf, hayvan. O çocuk bana ne demişti?
Neyse.
Ay hayvan.
Çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Çok büyük bir hata yapıyorsunuz.
Hemen onları bulmam lazım. Evim oldu. Param var. İki tane mis gibi yatağım, çok güzel evim. Buz gibi, yani sımsıcacık ve buz gibi evim. Hatta jacuzzi'm bile var ama onlarsız ev bomboş. Hiç güzel değil. Ya yeter ya. Hep onları düşünüyorum. Onlar beni hiç düşünmüyor. Artık bana ne be. Hiç umurumda değil. Oh mis gibi evimde tek kişilik para ödüyorum be. Oh mis. Onlar ne hali varsa görsünler. Oh. Oh yatayım böyle rahat değil zaten. Oh. Ne oluyor? Senin ne oluyor? İyi misin?
İyi mi?
İyi misin? Tamam hadi biz oyun oynayalım Batman. Ay Superman gel. Ay ya düştüm gel.
İyi. Hayır.
Be şey Örümcek abi. Örümcek adam abi.
Efendim?
E biz oyun oynayacağız da burada oyun oynayabilir miyiz?
Oy oy.
Tamam hadi gel oyun oynayalım.
Ama hiçbir yere kurma ne?
Ne kıyayım biz? Hı, gel orada oynayalım.
Neyse. Ben bakıyorum sizi köpek.
Ne?
Arkadaşlar yakında çok kötü bir şey olacak. Hemen, hemen kardeşine uyanmam lazım.
Ne kadar şanslıyız baksana. Şey bulduk. E, e, beton bulduk ve bize. Ay tövbe bismillah. Ay sen ne kadar tatlı bir şeysin. Aman bana. Ay bu ne ya?
Kardeşi ka
Hı? Sen git git dur. Hayalmiş oyna.
sen
Dur ben tam konuşacağız biz konuşacağız sen git. Ay. Ne ya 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 hayal gördün kardeşim. Ne oldu? Bilmiyorum, bir tane o şey falan geldi. Neyse yatayım. Sen yat.
a a a a ben çok kötü, yakında çok kötü bir iş olacak.
Hiç umurumda değil o. O bizi evden kovdu.
Tamam. Ee, size para vermeyi ister misin?
Ben öyle ablam gibi dilekler yapmıyorum.
Tamam. Bir de kardeşinin çok tatlı.
Azıcık elli lira para verir misin? elli T L.
Tamam.
Ay ne oluyor? Oha cidden elli lira, çok sağ ol.
Bir şey değil, hadi gör.
Evet, videomuzun sonuna geldik ve ne ders çıkardık? Ablaları artık kötü biri. Bu hayvan kendine yeni bir ev buldu. Ama sahibi onun şanslı biri olduğunu bilmiyor. Ve bu iki abla kardeş çok mutlular. Son.